Herkese selam arkadaşlar. Bugün PKXD'de yeşile değmeden evime gitmeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Burada bir yeşillik var. Buradan atlamam lazım. Buradan dümdüz gidebilirim. Burada bir yeşillik var. Biraz daha buradan gitmeliyim. Aşağıda bir sürü yeşil var. Ortaya atlamaya çalışacağım. Uçacağım. Çiçeklerden atlayacağım. Olamaz, yandım. Tekrar buraya geldim. Bunun için çantamdan uçurtma çıkaracağım. Evin üstüne geldim. Orada minik bir sarılık var. Oraya atladım ve eve sonunda geldim. İşte başardım. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum, öptüm de bay bay.